Tamam, kafi. Bıçağı beğendim.
Bıçak çok güzel.
Bıçak hoş. Böyle kanca stili. Hoş olmuş bence. AWP güzel.
Tam Viper'ın eline yakıştı. Sesi çok tatlı.
Aynen, sesi güzel. Sonra klasik de hoş. Klasiği de beğendim. Yani skin paketi direkt alınır bence. Spectre'ı da beğendim hatta. Spectre'ın da sesi güzel. Biraz Anomaly Spectre'ı andırıyor sanki sesi. İşte böyle skinler. Şimdi B'ye gidelim önce. Bak buralar falan çok geniş alan ha. Evet, her yerde bir spot var arkadaşlar. Görüntü kalitesi mi niye böyle? Neyi var görüntü kalitesinin?
Bir şey yok ama.
Dur, 8000 bitrate'deyiz. <coughs> Sesleri kısayım biraz. İyi, okey. Böyle bak burayı bilmiyordum. Bura kesin bir spot yeri bak bu arada. Bura hatta main spot yeri olabilir yani. Çünkü baksana. Bayağı avantaj. Şuraya da buraya da görüyorsun. Sanki bomba kurma alanı bir tık küçük. Yani sadece şu alana kurulabiliyor.
Burası. Burası.
Şu zaten zemini farklı olan şeye kurulabiliyor.
Yani çapraz bir şekilde Sage Wall'u açıp kurup çıkılacak gibi.
Evet. Bu arada eğer şuraya falan kurulursa şöyle de bir pencere avantajı var atak tarafın.
Burası.
Ama tabii buraya girip kurmak yani
Zor.
çok zor ya. Ya mid kontrol burada bence çok önemli rol oynayacak. Cobblestone'la şey yapmadı mı böyle, andırmadı mı harita?
Evet, renk paleti.
Mikrofonu açtım, tam bunu söyleyecektim, biliyor musun?
Burası da mid abi. Ya mid kontrol bayağı önemli. Mid'de de bu arada çok spot var. Bir kere şu spotlar hep olacak yani. Sadece adamın kafasının göründüğü. Bura mermi de geçirmiyor çünkü. Taş koymuşlar. Şu en önemli taş.
Ama kaçarın yok burada da be Ferit. Yani Jett sen.
Yani kaçarın yok işte bu. Ya Jett AWP zaten buranın olayı. Jett'sin, AWP'sin.
Aynen.
Koy aim'i bekle gibi. Ha şu ultiye bakalım. B'de. Mesela atağım.
Evet, bir tık AWP map'i.
O dirseğe atılabilir galiba.
Nasıl atılabilir? Buradan gelinse, mid kontrol alınsa. Yani hiçbir şekilde kapatamıyor komple.
Evet, o backside'ı hiçbir şekilde yok yani.
Aynen. Nasıl yapılabilir? Şuraya atılsa yok. Ya şurayı kapatmaya çalışıyorum da orayı da kapatmaya. Orayı bence evet abi, ora çok tehlikeli.
Sol üstü değil mi?
En önemli spot bence şu B'nin şurası.
Burası.
Evet.
Çünkü hiçbir şekilde kapatılmıyor. O adam her türlü vurur yani.
Yani içeri girsen şu önü, şu taşa koy bakayım Ferit.
Avantajlı.
Öndeki kapatıyor değil mi?
Mesela girdim bir şekilde şuraya geldim. Ha, bura kapatıyor ama yani nereye kadar kapatıyor? Şuraya kadar kapatıyor yani.
Ya buraya kadar nasıl gireceksin ki yani?
Hayır, zaten şuraya kadar kapatıyor. Adam gene şuradan peekler, oralara smoke atılacak falan yani.
Aynen.
O yüzden bence şu mid'i alıp, tamam mı?
Zor.
Şöyle bir ulti atılsa, hani B'yi temizledikten sonra şöyle bir ulti atılsa veya temizlemeden
Geri sayım başladı. Ultim hazır.
böyle bir ulti atılsa, hani hem rahat rahat site'a da oynarsın.
Rotate keser.
Arkadan rotate'i keser. Şuralara 5 kişi falan rushlarsın yani. Anladın mı? Buralar kalıyor sadece.
Burası.
Ama abi şu spot'un avantajına bak ya. Şuraların. Baksana oğlum. Ya buraya düşsene 2 kişi 3 kişi tuttuğunu.
İki evet. Sağlı sollu bir aldım. Burayı tamam vermezsin ki bu site'ı.
Çok zor yani. Bence kesinlikle defans map'i olabilir burası ya. Peki B'deyim ben. B tutan adamım. A'ya kurdular. Oğlum zaten şeyden anlayabilirsiniz ya. Şu haritayı yani. Şöyle yapalım.
Peki abi, Sentinel yerine artık Viper oynanıp iki smoke mu oynanır bu map'te?
İki smoke oynanabilir bu map'te.
Aa bak o da olabilir ha. İki smoke çok rahat oynarım bu map'te.
Astra artı Viper yapılabilir. Astra çünkü spotları da bozar burada.
Çok rahat. Aa, rotate'e gittim abi. Al işte A'dayım amına koyayım. Ne ağlıyordun Burak? Rotate'i çok geç atıyorum falan diye.
Sadece ben mi ağladım ya?
Burası da A.
Hayır abi, yani buraya bilmiyorum.
A site arkadaşlar. Hı. Defansın A'sı. Bu arada bir tane daha kritik bir yer var. Burada. Şöyle bir yer. Burası abi. Burası büyük ihtimal AWP spot olacak zaten. Şuradan direkt şurayı görebiliyorsunuz.
Bura önemli bir rol oynuyor. Çünkü buradan hem A'ya akabiliyorsunuz, flankleyebiliyorsunuz. Hem de şöyle bir olayı var. Buradan bir de tık diye böyle kapak açılıyor. Sonra o kapak kapanıyor.
O kapak fakeleniyor bu arada abi. Tabancayla falan.
Öyle mi?
Evet, tabanca atınca kapaktan düşüyor silah.
Güzelmiş. Hani oradan atlayıp buradan da bir oyun yapabilirsiniz. Güzel ya bence map. Ya bilmiyorum, ben çok hoşuma gitti. Şurası da A yolu. Mağara.
<clears throat>
Aynen, direkt mağaraymış zaten ismi de.
Aynen direkt cave ya orası. Insta.
Buradan tak tak da.
Ay o ne güzelmiş orası öyle Ferit.
Şurası mı?
Ha, o delik yarık.
Aynen. Güzel yapmışlar. Ben tasarımını beğendim. Böyle yerler, spotlar arıyorum da. Spotlar yok ya. Ha şöyle bir orb var. Genelde bence orbları atak tarafına yakın koymuşlar. Buranın adı amcık olsun.
Ascent gibi.
<laughs> Niye çimpi? Ne alakası? Ha şuranın adı mı? <laughs>
Adam amcıkta.
Aynen, güzel.
Selamlar.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Yani bu orbu acaba şey ne peki? Dur bakayım, oyun sonu evresi diyelim.
Kim daha hızlı açılıyor değil mi? Onu merak ettim.
Evet, ona bakacağım.
Son 30 saniye.
Abi istiyorsan birlikte deneyebiliriz. Ben girdim, oyundayım.
Gel abi. Olur olur.
Şey ne senin?
Benim nick mi?
Hashtag'in. Aha.
Söylüyorum abi. <laughs>
İmam Hatipler kapatılsın. <laughs>
Bir dakika.
Bence Alper söylesin, sen ekle Ferit.
Karşılaşmadan ayrı.
İstiyorsan sen beni ekle direkt.
Oğlum ben bunu nasıl değiştireceğim ya?
<laughs> Like bak ama.
Yani normalde siteden değiştirebiliyorsun şu an. Burayı nasıl değiştireceğim bilmiyorum.
Hayır, oyunun başında sana sormadı mı bu arada şeyi?
Sormadı abi, tak diye attı. Hatta AFK kaldığın için ceza uygulandı falan dedin.
Ya,
Anlamadım yani.
benim direkt Alper Bican, A ile B büyük, hashtag 5065.
Alper Bican hashtag 5065.
5065.
FPS'e bakmadım, bakacağım şimdi. Attım invite. Geç abi karşıya.
Skinleri beğendin mi abi?
Beğendin mi abi?
Battle Pass skinlerini falan.
Battle Pass skin.
Aa, Battle Pass'e bakmadım bak. İyi hatırlattın.
Ha, dur ben şunu şeyden alayım.
Bakalım Battle Pass'e. Şakıyan çelik.
Abi Battle Pass bayağı worth bu arada. Yani 1000 VP'ye özellikle şu
Daha iyi skinler alamazsınız harbiden öyle ya.
Oo. Harbi be.
şey seti çok güzel. Işık dalgasının Phantom'ı özellikle bayağı iyi olmuş.
Hmm. Hmm.
Vallahi bu bile güzel.
Nice. Aha. Ne yapıyor bu? Sen ne yapıyorsun sen? Tekstra.
Vücut.
Ferit işinize karışmak gibi olmasın ama Lego'nun Raze yerine aslan gibi bir oyuncunun entry oynaması daha önemli. Hem entry'e istediğin bir şampiyon oynamak insana özgüven veriyor. Kazanmanız için söylüyorum çünkü biz de sizin kadar üzgünüz. Teşekkürler abi, çok sağ ol. Proxima karşım Scream Medicine Scream Medine dilencisi gibi orb topladı lan. İki elde bir ulti attı. Maç bitti, Scream kardeşim hala gözümün önünde ulti açıyor. Amına koyayım ben onun <laughs> anla gibi, evet.
Harbiden Ascent'te ne ulti attı be.
Gerçekten öyle oldu ya. Şu Jumpy'nin bir tek shotgun oynaması delilendirdi beni. Kafasına tak diye vurasım geldi. Bak biz de çıldırdık abi gerçekten.
Bu Phantom güzel Ferit.
O Phantom'ın renk paleti de var bu arada.
Hangisi şu mu?
Siyah kırmızılısı çok güzel.
Sen alsana abi şu Battle Pass'i Ferit.
Bu da güzelmiş.
Evet, alabiliyorsun hepsini bu arada direkt.
Alacağım abi. Alacağım. Sona geliyorum yavaş yavaş.
Kanka alsana artık hadi.
Ferit hadi abi.
Tamam geldik abi.
O bıçak mıydı o?
Haha, bıçak var.
Elince açmadı. Bir göstersene.
Hı. Yok.
Nasıl bir şey ya o?
Adı direkt Şakıyan Çelik.
Tamam abi. Evet böyle bir bıçak kanka.
Ne diyorsun sen ya?
Aynen böyle şekilli şukullu. Dur ya takayım o bıçağı hatta. Ama bu da fena kanka. Yitik ritüel bıçağı.
Bu daha fenaymış evet.
Bu yanmasyonlu.
Bunun şeyi yok ama. Phantom'ı değiştirelim. Bu Phantom yok, bu değil lan. Neredeydi o Phantom? Şu mu? Oo, Sami.
Aynen bu.
Ya bu amına kodumun renklerini bok gibi yapıyorlar
Mavisi beni kopardı.
Kanka direkt siyah ya.
ya.
Siyah ya kanka.
Basic bence.
Siyah da kanka yani.
Kanka turuncu işte o yüzden dedim.
Mavinin de gideri var bu arada ya.
Ben bunu beğendim aynen. Dur hepsini açayım da. Bino Game bağışları güme mi gitti? Nasıl ya? Yo. Yo okumuşum. Evet abi. Sarı kırmızı geçmesi şeylerin çok kötü olmuş.
Niye be? Benim hoşuma gitti. Asıl o hoşuma gitti benim.
O ne kanka ya? Galatasaray sarı kırmızı.
<laughs>
Hı hı. Mor sarı geçse ne olurdu ki abi be.
Başka ne vardı? Dur şunda vardı. Bunu koyalım.
Kardeşim helikopter. Aç bakayım onu da, bu nasılmış?
Pistol vardı galiba.
Vandal'da şey yapsana Ferit.
Su altı pistol.
Su altı.
Vandal.
Frenzy de vardı abi.
Abi sen ne alıyorsan ben diğerini alayım. Atarım sana oyunda. Su altı mı alıyorsun Vandal'ı?
Su altı alıyorum abi. Yo, diğerini gösterdim zaten.
Tamam ben de renk...
Şimdi su altını göstereceğim.
Ha okey.
Geçtim Ferit, geçtim Ferit.
Nerede amına koyayım ya?
<laughs> 7 kere üstünden geçti.
Üçüncü kere geçiyor. Bak bir de geri dönüyor, tam gelmişti.
Bu mu?
Kanka.
Ha, ben diğer beyaz skin'i arıyordum. Bunu şundan arıyordum. Şakıyan çelik arıyordum da. Yokmuş. AWP'si var mıydı?
İstedim. Şoken çelik senin ağzına çok yakıştı ya Ferit. Bir daha söylesene.
Şakıyan çelik.
Bu arada siyah rengi daha güzel Ferit. Beyazdansa.
Yeşil.
Deagle'ın da vardı, dur.
Siyah.
Işık dalgası. Heh. Oo, aa. Mağazaya girer misin? Koleksiyon fiyatına bakalım. 7000 şey ya. 7700 mü ne, öyle bir şeydi galiba.
7100.
Aldığım için gözükmüyor da 7100'müş. Evet abi, başlatıyorum.
Frenzy'de varmış bir de Ferit.
Heh, Frenzy vardı, doğru. Şu. Bunu da bunu kullanacağım. En güzeli bu bence renk paletlerinin.
Evet.
Ben gene dur bakayım, Sage aldım ben.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Abi grafik ayarlarını fullleyince de güzel gözükmüyor ya Metin. Denedim onu ama deneyeyim gene de. Bak full yapacağım bütün grafik ayarlarını. Bir şey fark etmeyecek ama.
Abi bence Yoru burada çok iş yapacak ya.
Evet zaten Yoru'nun bir şeyi varmış.
Hı.